Ev yapımı keklerim hazır bu arada. Şimdi ise üst üste böyle koyacağım ve kremayla kaplayacağım. Harika. Şimdi ise bu şekli iyice kremayla kaplıyoruz. Ve sonra böyle düzeltiyoruz. Ve şimdi aynı sıvı Skittles'ı kullanacağım. Ama bu sefer sadece yeşil renge ihtiyacım olacak. Onunla pastamı karpuz gibi boyayacağım. Oldukça iştah açıcı olmalı. İşte bu, her şey hazır. Tadına bakabilirsiniz. Ha, aslında fena değil. Ama karpuz jölesi hiç de fena değildir. Baksanıza ne kadar çok oldu.
Wow.
Sonra birkaç parçayı dikkatlice kesiyoruz ve tabağa koyuyoruz. Bence Molly çok sevinecek buna. Vay canına. Herkeste ne kadar sıra dışı karpuz var. Ben kaybedeceğim mi? Hmm, durun bir dakika. Harika bir fikrim var. Sadece Fanta'yı dökeceğim karpuzun içine ve çok sıra dışı bir karpuzum olacak. Molly, pekala, seçim yapma zamanı.